Ruanda, binbir tepeli ülke anlamına geliyor. Yemyeşil bir coğrafyası var. Ülkenin en önemli zenginliği Uganda sınırındaki Musanze bölgesinde yaşayan, sayıları 400'ü bile bulmayan gümüş sırtlı gorilleri. Dünyanın dört bir yanından gelen turistler gorilleri doğal ortamlarında görmek için 1500 dolar ödüyor. Günde sadece 100'e yakın turist gorillerin yanına gidebiliyor. Goril safarisi öncesi koronavirüs testi oluyor ve başkent Kigali'den 3 saati aşan yolculuktan sonra bölgeye varıyoruz.
It's a Gorilla Guardians village. We are home of the former poachers.
Burası goril muhafızlarının köyü. Eskiden hayvanları avlardık.
We have been poaching before in the forest kill animals, fetching water and cutting down trees for firewood.
Yakacak odun için ağaçları keserdik. Bugün doğanın ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Ve artık ormanı ve hayvanları biz koruyoruz.
Today we are two conservationists because we are here as the former poachers representatives.
Çünkü turistlerin gorilleri görmeye gelmesi köyümüze, ülkemize para kazandırıyor.
Ruanda hükümeti dağ gorillerinin daha iyi bir yaşam alanına sahip olabilmeleri için 250 milyon doları aşan bütçe ayırdı. İnsanlarla hayvanların yaşam alanlarının ayrılması hedefleniyor.
They are special, they are unique.
Onlar özeller, benzersizler.
But also there is a small number, it's a small number.
Sayıları az.
So research, monitoring about their health, their behavior is very, very important.
Bu nedenle onları gözlemek, korumak bizim için önemli. Goriller en büyük hazinemiz.
They are not aggressive. You can even make a vocalization like, <clears throat> do it. <clears throat> Yeah, that's like, it's okay, I'm around, I'm just, coming to adore, to admire you. And if like they come closer, just keep distance, like move back, to keep the distance with them. You can also sit like this.
This is peace, but yeah.
Peace, yeah. It's like a submission.
Okay.
You are the boss.
Okay.
<clears throat>
Burası Volcanoes Milli Parkı. Park ismini bölgedeki 5 yanardağdan alıyor ve goriller bu bölgede yaşıyor. Şimdi biz de orman sınırındayız. Eğer şanslıysak birkaç saatlik yürüyüş sonrası gorilleri görebileceğiz.
Şimdi dağa tırmanmaya devam ediyoruz ama anladığım kadarıyla gorillere yaklaştık. Çünkü rehberimiz bizi uyarıyor. Gorillerin muhtemelen geceyi burada geçirdiğini söylüyor. Çünkü burada çalıların ezildiğini görüyoruz. Şimdi size göstermeyeceğiz ama burada bir de goril dışkısı var ve taze. Bu da goriller artık çok yaklaştığımızı gösteriyor. Yaklaşık bir saattir dağa tırmanıyoruz. Gerçekten çok zorlu bir yol. Üstelik çamurun içinde gidiyoruz ve bu da çıkmamızı zorlaştırıyor. Bunun yanında işte bu otlar da batıyor ve battı mı da canınız yanıyor. Dağa bir turist kafilesiyle tırmanıyoruz ve ekibimizde bir de Türk var. Emin Tüzün.
Merhaba.
Bu sizin ilk seferiniz değil. Kaçıncı oldu?
Yok, benim ikinci. İlk seferi biraz daha yıllar önce, daha gençkendi, daha da kondisyonluykendi. Heyecan verici, biraz böyle nefesiniz kesiliyor. Özellikle biraz böyle hareketlenip de sizin üzerinize doğru gelmeye başladığı zaman ki böyle şeyler olabiliyor. O zaman tabii adrenalin herhalde tavan yapıyor ki biz bunu geçen seferde yaşamıştık.
Şimdi yaklaşık 40-45 dakikadır bekliyoruz. Bir sıkıntı var galiba. Ne olabilir sizce?
Şöyle, goriller tabii çok hareketliler. Yer değiştirmiş olabilirler. Rehberler de ormanın içi çok sık, bayağı yoğun bir bitki popülasyonu var. Rehberlerin de ilerlemesi kolay olmuyor. Onlar da yollarını palayla açıyorlar.
4. saatin sonunda gorilla ailesine ulaştık. Artık bundan sonra dikkat etmemiz gereken bazı şeyler var. O da maske takmamız gerekiyor. Daha önce koronavirüs testi olmuştuk ama yine gorilleri korumak için artık maske takıyoruz. Goriller çok yakınımızda. İşte burada hemen birkaç metre ilerimde. Bakın, dinlenen bir goril var.
Ruanda'da 400'e yakın goril var ve biz de şu anda o ailelerden birinin yanındayız. Sürünün lideri, ailenin lideri bir gümüş sırt gorili, erkek. Yanında dişisi ve iki de çocukları var. Bizden hiç etkilenmişe benzemiyorlar. İnsanlara çok alışıklar belli. Çok yakınım dediler ve şu anda geriye geldim. Rehber bizi uyardı. Fazla yaklaşma dedi.
Don't forget you have to keep the distance.
Okay. Hep bir arada mesafe bırakmamız gerektiğini söylüyorlar. Sabah saatlerinde kahvaltılarını yaptılar, yemeklerini yediler. Şimdi öğle sıcağında dinlenmeye çalışıyor goriller. Bir gorile sadece 2 metre yakındayım. Zaman zaman bana bakıyor. Çok büyük bir gümüş sırtlı goril bu. Boyu 2 metreden fazla, çok kuvvetli. Şimdi de bölgedeki otlardan yiyerek beslenmeye çalışıyor. Günde 30-40 kilodan fazla ot yiyorlar ve su ihtiyaçlarını da aynı şekilde bu otlardan, bu yapraklardan elde ediyorlar. Şimdi rehberimiz bazı sesler çıkarıyor. Bu sesler gorillere esasında bir mesaj. Biz dostuz, bizden size zarar gelmez diyorlar. Bebek gorillerin beslenme zamanına denk geldik. Bambu yiyorlar. Bazıları 6 aylık, bazıları da 1 yaşında diye bilgi aldık.